Amerika kaynaklı haberler ile Türkiye için günlük ekonomik analiz 3 Eylül 2025. Bugün gündem sert. Burning Man fırtınası değil, asıl mesele Pekin. Xi Jinping sahneye Putin ve Kim Jong-un'la çıkıp askeri geçit düzenledi. Guardian. Barış mı savaş mı sorusu havada, zirve adeta barış yoksa silah hazır mesajı verdi. Jeopolitik tansiyon yükseldi, altın kahveyi bırakıp zıplamaya hazır. Trump gündemden düşmüyor. Venezuela menşeli uyuşturucu teknesine yapılan operasyonda 11 kişi öldüğünü açıkladı Washington Post. Üstelik ulusal muhafızları mahkeme kararına rağmen Chicago'ya göndermek istiyor NPR. Dışarıda kriz, içeride kaos. Dolar bu atmosferde sessiz fakat siperde. Borsalar ise daha keyifli. Google'a beklenen cezanın çıkmaması ABD vadeli işlemlerini artıya taşıdı. CNBC. Bu moral Borsa İstanbul açılışına tebessüm olabilir. Ancak gün içinde coşku Wall Street'in iştahına bağlı. Emtia tarafında net veri yok ama jeopolitik risklerin ısınması petrol fiyatlarını yukarıda tutabilir. Önümüzdeki günlerde Brent yeniden başrolde olabilir. Faiz cephesinde ise Fed'den yeni oran açıklaması gelmedi. Yine arttır mı, artırmaz mı? Piyangosu devam. Türkiye'ye etkiler, döviz, dış gerilimler dolara baskı yapabilir. Altın, barış söylemi azalınca yükselişe geçer. Borsa, Google morali var, jeopolitikler bozabilir. Pratik notlar, küçük yatırımcı, altın fırsat kolluyor, onsu izle. KOBİ. Enerji ve navlun maliyetlerine dikkat et. Hane halkı. Dolar ve altın cephede, gıdada dalgalanma riski artıyor. Riskler, ABD Çin Rusya üçlüsü sahnede oldukça ekonomi huzur bulamıyor. Trump'ın her hamlesi yeni kriz başlığı gibi. Fırsatlar, teknoloji hisselerine talep artabilir. Ceza almayan dev şirketler yatırım fırsatı yaratabilir. Bu analiz yalnızca bilgilendirme amaçlıdır, yatırım önerisi değildir. Bigs Bilişim yapay zeka robotu tarafından hazırlanmıştır.